Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Tekrardan yeni bir kaçak yakalama videosunda beraberiz. Şimdi daha yeni kuşlarımızı uçurduk. Bir kısmı geldi, enerjiye kondu. Bunlarla beraber bir tane posta yavru geldi kondu. Tipi hem yabanaya benziyor hem de posta ama bu kuş. Şimdi bunu yakalayacağız. Posta yakalayacağız. Postalar bıraktım, posta yakalayacağız. Postalarla elvan yakalayamazsınız zaten. Şimdi bunu yakalayacağız. Dur bakalım nasıl yakalayacağız. Biz de görmüş olalım. Bu arada kuşlarımızın kanatları geldi. Size çok da kötü bir haberim var arkadaşlar. Aa dur. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel bak şu ucağa kondu. Gel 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 gel. Buraya gelecek mi? Gel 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 gel. Oo dur bu açmış. Şu sekiyi biraz yem atalım. Tamam mı? Kuşlarımız da hep bu 2-3 gündür böyle maşallah güzel güzel uçmaya falan başladılar. Dur şuraya yem attık. Gel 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 gel. Kötü haberimi de birazdan söyleyeceğim. Dur şu bir gelsin. Buraya gelecek mi girecek mi? Gel gel. Aa, bak gitti. Neyse gitti. Boş ver. Kötü haberimiz ise dünler işim vardı. Babamın yerine işe gittim daha doğrusu. Akşam geldiğimde hava çökmüştü. Bunlar zaten seyipteydi. Bu aralar bunları seyipte bırakıyorum zaten. Bunları yerine de kapattık. Hava bayağı bir karanlıktı. Çünkü bizim semtte herhalde dünden beri karışma falan başladı herhalde. Millet kuşlarını falan hep kapatmışlardı. Yani bu iki gündür hava yağışlı olduğundan dolayı millet artık uçurmaya falan başladı. Yani eğitimlerine falan başladılar. Biz de sonradan geldik, kuşumuzu bıraktık. Yani bunları yerine de kapattık. Sonra bunları bıraktık. Kuşlar dikine geçen de videoda fark etmişseniz direkt uçmaya falan başladılar. En güzel kuşumuz gitti arkadaşlar. Yani akşam karanlıkta kalktı. Nereye gitti hiç bilmiyorum. Son görüşüm yuvadan çıkıştı. Hangisi söyleyeyim. Şu kara kişbir kuyruğu beyazlar var ya. Onların bir tane kardeşi vardı. Kara kişbir. Bak şunun kardeşi vardı. Kara kişbir. Ya da şunun teki diyelim. Nerede? Dur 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 dur. Nerede lan? Oğlum o da mı gitti yoksa? Heh. Bak şunun teki var ya. Kişbirli olan arkadaşlar. Yani kara kişbir altı komple kara kişbirdi. Kuyruğu da yarımdı zaten. Yeni yeni zaten geliyordu. Şunun gibiydi aynı. Dur şöyle bir göstereyim. Kuyruğu da şunun gibi yarımdı işte. Dün yuvadan bunlarla beraber çıkışını gördüm. Bir daha gelişini görmedim. Maalesef. Dedim belki sabah gelir, 3-4 saat bekledik. Gece hatta 11-12'ye kadar ışığı açık bıraktım. Dedim belki gelir. Maalesef gelmedi.
Kaybolmuş. Bugün de dama geldik zaten. Bugün de biraz bekledim. Şu an saat 2-3 ama hala yoktur piyasada. Demek ki kaybolmuş veya bir yere düştü. Kediydi. Artık başına ne iş geldiyse bilmiyorum. Emek verdiğim kuşlar gidince insanımız biraz üzülüyor. Yavrudan kuşumda güzel emek vermiştik. Maalesef kayboldu. Bunlar da hep kanatlandı. Çok güzel oldu. Bu baştanlara baya bir hamlaşmış arkadaşlar. Yani bu kuşlar uçuyor, bu uçmuyor yani. Direkt alttan gelip alt dama falan konuyor. Baktı uçmadı, tekrardan bunu yavruya indiririz yani. 1-2 1-2 çüt diye diye lan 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 lan. Sakin olun lan. Kendi kendine kaldırıyorlar. Bak ben bir şey yapmıyorum. Hepsi fekini falan toparlamaya başladı. Beyaz yapışkanlarda çok fek var. Diğerleri de biraz daha toparlarsa daha güzel olacak yani. Artık postalar artık yırtılmaya falan başladı. Birkaç tanesi hariç. Elvanlar tekrardan hariç. Şu an zaten uçuracağız. Daha biraz önce kondular. Biraz daha zaman geçsin öyle uçuralım. Kendileri zaten bak postalar yerine durmamaya başladı. Şu güya alacayı normalde satlar falan çıkartmıştım da bunu vazgeçtim satmaktan. Kuşlarımız da efsane bir şekilde uçuyor arkadaşlar. İyi ki de vermemişiz zaten. Güzel bir şekilde uçuyor. Hiçbir gitmeseydi iyiydi ya. Onunla ilgili güzel projelerim vardı ama maalesef kayboldu. Tahminim o da dişi tekiydi. Kayboldu. Siz burada ne geziyorsunuz? Bir uç hele. He? Bir kısmı uçtu. Umarım okulun sesi çok gelmiyordu. Oğlum bir durun la. Öpü normalde çok yamuk koyuyorum. Üstüne konmuyorlardı. Şu an biraz tam ortalık koyduğumdan dolayı demirine bastıkları için direkt öp kalkıyor. Bak kimi uçtu. Dur bir gelsinler. Ya bu hallerinde sıkıştırmak da istemiyorum. Kimse daha hantal. Böyle enerji alışacak yoksa. Bu sefer de bununla uğraşacağız. Bak bir parçamız burada. Diğeri burada, dur toplansın da birazdan toplu uçuralım bari. Dedik bir tane kaçak yakalarız da kısmet olmadı bari zaten size uçum videosunu atacaktık. Şu kırmızı perçemliği de satacaktım. Kuşlarımızın sayısı bayağı bir azaldı biliyorsunuz zaten. Buna da şöyle bir şey. Güzel bunu yavrulatmayacağım ama güzel bir takım takalım. Pekini de bir tamamlasın. Takımı taktım, bu çok güzel duruyor arkadaşlar. Elvanların içine biraz uçsun yani, biraz sayımız artsın. Sonradan tekrardan eleriz yani. İsterdim ki yüksek yüksek filolar olsun ama elimizde bunlar var, yapacak bir şey yoktur. Besleyeceğiz şu şafra gibi var ya. Şöyle güzel olsun istiyorum de yani. Kısmet bunlar var. Bir de bunların arkadaşlar kuyruk beyazları var ya, efsaneler. İnşallah Rabbim nasip ederse ondan da bir olur inşallah. Dur şunlar da bir gelsin arkadaşlar. Toplu bir şekilde uçururuz.
Allah'tan var ya burayı var ya tam zamanda yapmışız. Dünden beri yağmur yağıyor zaten. Bak yağmur yağdı mı direkt şu taraflara şöyle dökülüyor. Ama gene de çadır çekmem gerekiyor yani. Yağmur damlası düştüğünde sıçrıyor. Sen de içeriye damlıyor. Geçiyor. Bugünlerde işte oraya da bir mışlama falan alalım. Orayı da bir kapatalım güzel bir şekilde. Ondan sonra da yan tarafını yaparız. Kuşlarımız da geçer girer. Bak postalarımız da uçuyor. Bu hafta sonu dediğim gibi postalarla elvanları ayırırız. Yani bu hafta sonuna kadar bugün günlerden salı. Hafta sonuna kadar güzel bir şekilde bunlarla uçururuz. Hafta sonunda bunları ayırırız. Elvanlar tekrardan buradan devam eder. Postalar da kendi şeyine devam eder. Haftaya değil de diğer hafta karışma videolarına başlarız büyük ihtimalle. Çünkü yağmurlar düştükten sonra herkes başlıyor. Yani karışmaya falan başlıyor. Yani zaten karışma az çok biliyorsunuz. İlk 1,5 ay falan güzel. Ondan sonrası zaten kimisi şey bırakıyor, kimisi bırakmıyor. Bir seyreklik oluyor. Ondan sonra bir neşesi kalmıyor. Biz zaten ilk 1,5 ayını sizlere damlarda çekmeye falan başlayacağız. Yani yaklaşık bir 10 gün sonra kuşlarda tüy müy denen bir şey kalmaz yani. Kuşlar hepsi tüyünü falan tamamlamış olur. Şu an bak tüy bile ben mesela dünden beri hiç süpürmedim. Çok az var. Yani toparlıyor yani. Şu enerji alışmasınlar. Heh, bu şekilde. Bak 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 yeni beyaz yapışkan. Bunun patikleri bayağı bir uzun arkadaşlar. Ama o enerji alışacaklar lan. Biraz önce de uçtular ya, üstüne uçurunca bir şey falan oldular. Bunları birkaç günde uçurmamak lazım aslında. Aynen birkaç günde bunları uçurmamak lazım. Ama havada serin bir yerden de sıkıştırmak da lazım mecburen. Dur geliyorlar bak. Biz buradayken konabilecekler mi acaba? Dur ona bakalım. Demek ki damızın yönü böyle olduğunda, bu karşımız böyle sek olduğunda bak kuşlar böyle konabilecekmiş yani düzgün bir şekilde.
Şimdi hepsi geldi kondu. Hatta birkaç tanemiz kaldı. Dur onlar da konsun. Bak bak beyaz yapışkan da konuyor. Yani yönümüz böyle olduğunda bak kuş rahatlıkça bile karşımıza düzülebilecekmiş yani. Damımızı yaptığımızda böyle olacak yani. Tekrardan selamun aleyküm. Arkadaşlar birkaç saat sonrasında tekrardan dama geldik. Kuşlarımız ne alemde onlara bir bakalım. Hafiften güzelim maşallah yağmur atıştırmaya başladı. Karışmacılar nerede karışmacılar? <laughs> Şimdiden başlamışlar herhalde. Bir dakika. Bizim hiçbir gelmemiş ya. Vallahi gelmemiş. Şu baba, şu oğul, bir kardeş de yuvada. İnşallah o da erkektir. Dur bunların hepsini bir çıkartalım. Bir kanat uçuralım. Biz de hak ediyoruz. Çık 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 çık. Bir tane garip de yok. Bunları bugün son kez bir kere uçuracağız. Çık lan. Çıksana lan. Heh. Şu kapıyı da örtelim. Bunları son kez uçuracağız. Ardından yavruları bırakacağız. Bakalım hele nasıl uçacaklar. Burada da güzel duruyorlar ama. Abo şu benim deldi herhalde la. Bu alttaki göy benim deldi bak. Çatıdaydı bu. Abo aynı da o göy benim deldi bak. Aa alacağım. <laughs> Alacak kuşlar kaldı. Dur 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 dur. Alacağım karıştı. Bir tane de göğü benim değildi. Hiç çatıdaki göğü fark etmedim. Ben kuşların içindeydi ya. Kuş da genelde göğü çarpmaklı olduğu için bazen göğü çarpmakları fark edemiyoruz. Bir dakika dur gelsin. Bak kuşlar açılmaya falan başladı arkadaşlar. Bunlar biraz daha hantallar. Dur dur o göğü. Karışma karışma karışma. <laughs> Dur göğü alacağımız ne oldu? Göğü alacağı unuttuk. Dur dur kuşta mı göğü alacağımız? Heh kuştamış. Aa karıştı vallahi.
Dur dur bari göğü alın. Göğü boş ver de göğ alacağımız var dur. Dur göğ alacağı ne yapacak? Aa bölme abo. Aha orayın kuşunda kaldı göğ alacağı valla. Dur garip göğ alacağımız o tarafın kuşunda kaldı ama bizim kuştan da biraz o tarafta var. Dur. Dur göğ alacağımız o kuşta şimdi. Dur sağlamlığını da test edelim bari. Bizimkiler bir kırmızı perçemli de kapmış ama. Kırmızı perçemli de kapmış. Dur göğ alacağı. Dur göğ alacağı o kuşta da. Aynen bak o kuşta kaldı bak. Göğ alacağımız o kuşta da. Şu göy müydü bize konan? Herhalde şu göydü bak. Dur göğ alacağı ne yaptı hiç karışmayacağım. Sağlamlığını test edelim onun. Dur bak bak o kuşun ortasında bak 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 bak. Birazımız da uçuyor da hani dur hele ne yapacak. Bunlar bizim. O bizim göy gümüş kurumuz. Tamam. Dur hele göğ alacak. Oradan da başka kuşa karışırsa da sıkıntı. Nerede? Bak o kuşun da ortasında bak. Dur. Bak bak altta kaldı. Heh, bizim kuş da yapıştı. Bizim kuş tek bölüp gelmesi daha önemli arkadaşlar. O yüzden bekliyordum da neyse bizim kuştan bak bizim kuştan çekildi bak. Bak bizim kuşa geçti. Şu an bizim kuşa geçti bak. Dur bir gelsin. Şu an bizim kuşa geçti. Burada ne var? Bak bizim göğ alacağın çakmaklı. Dur heh bak geldi bak göğ alacağı. Aslan parça. Aa kuşta bir tane kır var. Dur bir tane de kır var kuşta bir tane var. Hacı biz de tutalım değil mi? Dur gitme bak kuşta bir tane kır var. Gel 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 gel. Vallahi konacak mı ne? Gel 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 gel. Dur nerede bak arkada bak. Bak arkada bak. En arkada olan. Gel gel gel. Bak şurada tekte kaldı. Kaldırak mı? Bir dakika. Dur. Dur yem atayım belki yeme gelir. Bak arkada kaldı. Gitti neyse. O kuşa takıldı. Herkesin kuşu kanatlandı. Artık gelen geçen öbürünü süpürür götürür yani.
Göl alacağımız nerede? Böyle böyle alışacaksın. Nereye gitti göl alacağı? Heh, bak şurada. Bunu hatta iki tane yavrusunu aldık da nasip olmadı. İkisi de maalesef öldü. Kuyruğu beyazdan vurmuştuk bunu. Şimdi güzel bir şekilde uçuyor. İnşallah daha güzel günlerde de uçar bak burada. Ben bu kuşu, bak bu göl bununla biraz benzetiyorum ya. Biraz tip simaları biraz daha aynı. Biraz daha liz gibi tarzları var. Zaten lizden çıkma da. Biraz daha lizden anımsatıyor da. Dur. Bak açılıyorlar ama. Birkaç güne tam takır güzel bir şekilde uçarlar. Bir bu kaldı burada reis. Bak kırmızı perçemli de kuşun içinde uçuyor. Onu da uçurak ya, onu sahiplendirmeyek. Elvanlarla beraber uçsun bari, kuşumuz biraz elvanlar da çoğalmış olsun da. Sonradan gene iyi bir temizlik yaparız. Diğer kuş aldı ya bir parçayı. Göl gene mi onlarda kaldı lan? Burada yok. Bir dakika. Bakayım bizim kuşta mı? Göl gene o kuşta kaldı bak. Bak şu kenarda kaldı. Dur lan bu sefer dur, ne yapacak? Seyredeceğim misal. Çünkü tek gelmesi önemli. Bak burada bak. Bak kenarda. Kaç. Heh, bak kısa inmiyor bak. Batarya sarına kuşlusuna kısa inmedi bak. Yine bizim kuşa takıldı. Tamam tamam. Böyle iyi bari bari. <laughs> Bari bari. Heh, geldi. Tamam, bugünkü görevlerini bunlar tamamladı. Bunlar şimdi güzelce bir yemleyelim. Hava çökmeden diğer kuşu bırakalım. Gene karanlığa kalırsak <laughs> kötü olur yavrular için de. Güzelim kişi bir kayboldu yani arkadaşlar. Bu morumuz güzel bir şekilde uçuyor. 2-3 yıldır var bizde. Maşallah. İnşallah şu mor da bizde uçar da. Heh, bak şurada var ya, aldım. Yoldum onu da. Bu arada onu yoldum. Bunu yoldum. Göğüm çukuru yolmuştum. Göğüm çukuru rahatsız alt damda zaten üst dama getirmiyorum. O sıkıntıyı atlatması lazım. Yani kırpık kuşları da yoldum arkadaşlar.
Şu sarı muşkuru da uçuralım mı ya? Yorumlarınızı bekliyorum. Ona göre şey yapalım. Dişiyi eleriz. Erkeği uçururuz bari. Olmaz mı? Kuyruğu falan güzel yani. Şu boyundaki tüyünü ama tamamlıyor daha pekte ya. Güzel bir takım takarız, hoş durur. Kuyruğu falan güzel. Elvanlarla beraber uçuralım bunu da arkadaşlar. Dişiyi sahiplendiririz. Erkeği uçururuz yani olmazsa. Bir bu var, bir de bu olmuş olur. Bak bu zaten star güzel. Çok güzel. Bir de bunu uçurmuş oluruz. Bunun da kuyruğu falan güzel yani. Kuyruk sayısı falan güzel. Kuyruk kapağı falan da yerine bak bak bak. Öpü kaldırıyorlar. Lan in oradan. Macar hep sensin ha. Bu da maşallah açıldı, uçmaya başladı güzel bir şekilde. Nasıl? Bu kırmızı kişi de bu sene karışmaya gidecek. Tabii ki sonradan. Buna da güzel bir takım takalım. Aynen, buna da güzel bir takım takalım. Postalarla beraber devam edecek. Bu artık elvanların içinde kalmayacak. Buna da güzel oldu ama bu arada. Diğer beyaz tavşan. O da burada. Bir de arkadaşlar şey var. Bir çift de bakıcı çiftim var. Almak isteyene çok cüzi bir fiyata vereceğim. Şunla geçen yıldan hatırlıyorsanızdır. Güzel yavruya bakıyor. Şu ihtiyarla şu an böyle duruyor ama daha pekte. Güzel yavruya bakıyor. Sahiplenmek isteyen varsa cüzi bir fiyata sahiplendireceğim. Çünkü yerim yoktur. O yüzden sahiplendireceğim. Güzel yavruya bakıyor arkadaşlar. Almanızı tavsiye ederim. Eğer bakıcı çiftli ihtiyacı varsa Instagram hesabımdan bizle iletişime geçebilirler. Bu şekilde yani. Gel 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 gel. Dur bu aslan parçalarını yemeyelim. Şu görüntüye bak be, 10 numara. Maşallah çarçilere bak. Hangisi çarçilerden? Kırmızı takımlı mı? Beyaz takımlı mı yoksa sarı çarçılı mı? Herkes en çok sevdiğini yoruma yazsın. Bak üçü de ne güzel duruyor burada bak maşallah. <laughs> Bir tanemiz de burada. Bak üçü de yan yana. Seviyorum abi ya. Maşallah var ya, çok güzeller. Yani 30 tane olsa 30'undan <laughs> severim yani. Çok güzeller. İstanbullu. Ay maşallah. Zırhlımız nerede? O da burada. Bu arada bizim kuşların hep küpeleri düştü biliyorsunuzdur. Küpelerini hep düşürdüler. Takmayacağım ya. Düşürüyorlar zaten. Şu kara döne taktık düşürdü. Karem şuraya 2-3 defa taktık düşürdü. Şafra'da vardı düşürdü. Ağda vardı düşürdü. Hep düşürdüler. O yüzden takmayacağım. Güzel duruyorlar ama takmayacağım. Bak hep daha fekteler. Buna da bu arada beyaz takım takacağım. Bu da artık postalarla beraber uçacak. Bunu elvanların içine koymayacağım. Bu nereden geliyor? Sen hayırdır, nereden geliyorsun sen? Bak daha yeni geliyor. Bir kuşa falan mı çarptı acaba?
Bak bu şey yapacağım. Bu postalarla beraber uçacak. O postalarla beraber uçacak. Elvanlardan bu çıktı. Elvanlardan diskalifiye oldu. Bu çıktı. Tipi de çıkartalım mı arkadaşlar? Postaların içine koyalım mı yani tipi de? Yorumlarınızı bekliyorum. Bu şimdi normalde tek kalem posta ama bunlar da kırma zaten, kırma postalar. Bunu postanın içine koyacağım. Takım takacağım. Onun yerine perçemli elvan içine koymuş olduk. Kırmızı kişileri postanın içine koydum da ama bu kuşa yetişir mi yetişmez mi bilmiyorum. Biraz çünkü hantal hareketleri var. Bilmiyorum. Postamızı biraz renklendiriyoruz çünkü mülemaslarla filan. Bu yıl daha da renklendireceğiz. Çünkü şey koymadık kuşumuza. Göy filan yavrulatmıyoruz. Sadece bir çift alaca atan çütlümüz var. Onları koyduk zaten. Diğerleri de mülemas kara kişbir filandır. Bu şekilde yavrulatıyoruz. Kısmet bakalım nasıl olacak. Bu videomuzun da burada sonuna geldik arkadaşlar. Bir kaçakla başladık, tutamadık. Dedim ki bari postalarımız güzel bir şekilde uçmaya falan başladı. Bunların hepsi size gösterdik. Yani sizi videosuz bırakmamış olduk. Umarım güzel bir video olmuştur. Umarım videomuza, kanalımıza <laughs> abone olmuşsunuzdur. Yeni izleyen arkadaşlar varsa tekrardan kanalımıza hoş geldiler. Bize abone olarak destek verebilirsiniz. Başka da söylemek istediğim bir şey yoktur. Hadi hoşça kalın. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Abone olmayı hiç unutmayalım. Hadi hoşça kalın.